Değerli kardeşlerim, tekrar sizlerle birlikteyiz ve geçen haftaki sunuma kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi endosimbiyoz. Şu anda yeryüzünde yaşayan milyarlarca canlıyı iki büyük kategoriye ayırmamız mümkün. Prokaryotlar ve ökaryotlar.
Doğru ama eksik bilgi. Şu tabloyu incelerseniz eksik verdiği bilgiyi öğrenebilirsiniz. Uzatmamak için ve çok da önemli olmadığı için üzerinde fazla durmuyorum.
Şimdi bu prokaryot ökaryot ayrımını şöyle düşünün. Size şu anda siz yapan 36 trilyon kadar hücreniz var. Bu 36 trilyon hücreden yetişkin kırmızı kan hücreleri gibi birkaç istisna hariç hangisini incelerseniz inceleyin hepsinin içinde ufak kompartmanlar yani hücre altı yapılar göreceksiniz. İşte enerji üretmek konusunda özelleşmiş mitokondri dediğimiz bir parça, DNA'yı depolayan çekirdek, proteinleri şekillendiren Golgi falan filan falan filan.
Ufak kompartımanlar ve falan filan diyerek basit, önemsiz, değersiz gibi gösterdiğin bu harika yapıları Darwin kendi zamanında bilim gelişmediği için böyle basit görüyordu. Şu anda ise onca bilimsel gelişmeyle hücreyi bir nebze tanıyan bilim adamları harika fabrikalar hükmündeki organellerden oluşan hücre için hayranlıklarını dile getiriyorlar. Mikro şehir, mikro galaksi, mikro evren gibi ifadeler kullanıyorlar. Yani adeta Darwin zamanında hücre bir basit tahtanın üzerine çizilmiş cep telefonu resmi ise şu anda hücre son derece gelişmiş teknolojik bir cep telefonudur. Arada bu kadar, belki daha da fazla fark var. İşte evrim ağacının bilimsellik düzeyi. Bunları ya bilmiyor ya da bile bile Darwinizm propagandasına zemin hazırlamak için hücreyi basit göstermeye kalkıyor. Ta ki doğada kendi kendine kolayca oluşabilecek bir yapı gibi zihinlere aşılayarak büyük bir yalanı ve yanılgıyı empoze ediyor. Madem bilim kanalısınız, haydi tüm videolarınızdan, blog yazılarınızdan evrim ve doğa öznelerini çıkarın. Hayali senaryo ve evrimci masallardan arındırın da öyle anlatın tüm bu yapıları, mekanizmaları. Tarafsız şekilde yönlendirici olmadan, materyalist ideolojiyi, naturalist inancı dayatmadan biz de sizin objektif, salt bilim kanalı olduğunuzu anlayalım. Hem organeller belli görevlere göre özelleşmiş diyorsunuz.
İşte enerji üretmek konusunda özelleşmiş mitokondri dediğimiz bir parça, DNA'yı depolayan çekirdek, proteinleri şekillendiren Golgi falan filan.
Kim özelleştirdi? Bu görev taksimatını kim yaptı? Bu işler akılsızca, şuursuzca, cahilane olabilir mi? Burada apaçık görünen ilim, irade gibi sıfatların sahibi kimdir diyemiyor musunuz? Yine klasik evrim sürecinde yavaş yavaş parça parça kendi kendine oluştu gibi imkansız masalları mümkün ve gerçek gibi anlatıyorsunuz. Son derece sığ ve yüzeysel bakıp baktırıyorsunuz. Peki bu süreçlerde bu görevler nasıl yapıldı da o hücre hayatta kaldı?
Hücre içi görevlerin taksimatı ve organellerin o görevleri yapabilecek şekilde donanımlı hale gelmesi bir süreci kaldırır mı? Hangi organel ve görev yarım yamalak haliyle tamamlanmayı bekleyebilir? Diğer parçaların oluşumunu ve eklenmesini bekleyebilir? O hassas görevi yapabilmesi için varlığı şart olan o donanımın hangi parçası bir diğerinin oluşup da kendisine eklenmesini bekleyebilir? Hiçbiri bekleyemez. Nerede bekleyecek? Nasıl bekleyecek? Peki bunlardan biri olmadan diğerleri nasıl hayatta varlıkta kalacak ve vazifesini yapabilecek? Hepsi aynı anda ve donanımlı bir halde var olmak zorundalar. Peki birden fazla parçanın aynı anda ve birbirine monte halde var olmasına evrim denilebilir mi? Bu yaratılışın ta kendisi değil midir? Buradaki apaçık indirgenemez kompleksiteyi göremiyor musunuz? Bilimin size bunu gösterdiğini, bunu ispat ettiğini, gerisinin ise avuntu evrimci hayaller nevinden kılıf uydurmalar, gayri bilimsel, ideolojik, dogmatik yanlılıklar olduğunu anlayamıyor musunuz? Yoksa görmek ve anlamak işinize mi gelmiyor?
Bu konu bu gibi kişilere neden cahil, neden yobaz dendiğini çok güzel aslında anlatmak için güzel bir örnek. Evrimi herhangi bir bilimsel dayanağın olmaksızın reddediyorsan cahilsin demektir. Bunun o kadar kaba bir laf olduğunu düşünmüyorum ben. Yobazlıkla ilgili konuysa şöyle, evrimi belki dini, felsefi temellerde reddedebilirsiniz ama evet bu da sizi yobaz yapar. Bu da çok kaba kötü bir kelime değil aslında.
Kusura bakmayın ama eğer ilki ise cahilsiniz. İkincisi ise bile bile inkarda inat eden gerici, bağnaz ve yobazsınız. Ateist Profesör Francis Crick'in biyologlara tavsiyesini siz de uyguluyor ve deve kuşu gibi kafanızı kuma gömüyorsunuz. İtiraf niteliğinde ibretlik şekilde ne demişti Crick? Biyologlar gördüklerinin tasarım ürünü değil, evrim ürünü olduğunu akıllarından çıkarmamalıdır. Tabi bilim o kadar çok gözlerine sokuyor ki tasarımı, sanatı, amaçsallığı, düzeni ve evrimin imkansızlığını. Biyologlar evrim dogmasını akıllarından bir çıkaracak olsalar yaratılışı ve yaratıcıyı kolayca kabul edecekler. Crick bundan korkuyor ve aklınca ateist ideoloji adına önlem alıyor. Aynen ateist Profesör Richard Dawkins gibi. Dawkins de sonradan olma şaheser evrendeki hassas ayarları gördüğü halde doğadaki gayeli, nizamlı, sanatlı sayısız eserlere, hücre ve organellerine varıncaya kadar şahit olduğu halde ne dedi? Tasarım illüzyonu dedi. Hiç utanmadan, sıkılmadan. Bilimin hakikat güneşini defalarca gözlerine sokmasına rağmen yarasa gibi aydınlıktan kaçıp kafayı kuma gömüp kendi batıl inançları olan evrim masallarını empoze etmeye devam ettiler.
Bunları zaten lisede ezberlemiştiniz. Burada tekrar etmeyeceğim. Bunlar tıpkı vücudumuzu oluşturan organların belli görevlerde özelleşmiş olması gibi hücre içindeki belli görevlerde uzmanlaşarak hücrelerimizin daha verimli çalışmasını sağlıyorlar. Hatta bu nedenle bu hücre altı yapılara organcık anlamında organel diyoruz. Aslında hem prokaryotik hücrelerde yani bakteriler ve arkeler gibi daha basit yapılı tek hücreli canlılarda hem de ökaryotik hücrelerde yani protistler, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar gibi daha karmaşık ve çok hücreli de olabilen canlıların hücrelerinde organeller var. Mesela genlerimizdeki bilgiyi proteinlere dönüştüren ribozomlar hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda var. Keza hücre içine madde almayı ve hücreden madde atmayı sağlayan kofullar Birazcık farklı yapılarda da olsa her iki hücre tipinde de var.
Bu kadar harika sanatları, verimli mekanizma ve sistemleri yani düzeni ve hikmeti, gayeli görevleri ve görev dağılımlarını yani amaçsallıkları ortaya koyan tüm bu görsellerle ilim, irade, hikmet, hayat gibi sıfatlara sahip bir yaratıcının varlığını ispat ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Evrim Ağacı.
Dolayısıyla bu iki canlı grubunu birbirinden ayıran nokta aslında isimlerinde gizli. Ökaryot ve prokaryot gibi terimlerde geçen o karyot lafı Yunanca'da karyon yani fındık sözcüğünden geliyor. Mesela ö de Yunanca'da iyi, gerçek veya tam demek. Yani eğer hücrenin içine baktığınızda bir fındık veya daha doğru tabiriyle zarla sarılmış gerçek bir çekirdek görüyorsanız ona gerçek çekirdekli anlamında ökaryot diyoruz. Pro ise önce, öncesi demek. Prokaryotlar çekirdek öncesi döneme ait olan DNA'yı koruyan bir hücre çekirdeği bulunmayan canlılar. Gerçi sonradan fark ettik ki olay sadece çekirdekte de değil. Ökaryotlarda tıpkı çekirdeğin kendisi gibi zarla sarılmış olan başka organeller de bulunuyor. Bunların en meşhurları hücrenin enerji fabrikası olan mitokondri ve bitkilerin besin üretmesini sağlayan kloroplastlar. Ama tabii ki ökaryotlarda endoplazmik retikulumdan Golgi aparatına ve lizozomlara kadar daha birçok zarlı organel de var. Anlayacağınız ökaryotlar prokaryotların daha karmaşık bir versiyonu gibi. Bu durumda büyük bir soru doğuyor. Evrim tarihinde önce prokaryotlar, sonrasında ise bugün canlı dediğimizde aklımıza gelen 9 milyar yaşam formunu içeren ökaryotlar evrimleştiyse o zaman bu zarlı organellerin bir noktada evrimleştiğini görmemiz ve buna dair izler bulmamız gerekir. Öyle değil mi? Öyle. Ve aslında böyle bir yapının evrimleşmesi o kadar da şaşırtıcı değil. Sonuçta birikimli seçilim yoluyla hücreler içinde birçok farklı adaptasyon meydana geliyor ve türler gıdım gıdım evrimleşebiliyorlar.
Şimdi gelin Evrim Ağacı'nın bu videosundaki iddialarını bilimsel olarak çürüten bir makaleyi beraber inceleyelim. Bu makalenin kaynakçasında ilk videoda gösterdiğimiz evrimci makaledeki 14 kaynağa bedel tam 92 bilimsel kaynak bulunuyor. İlk makaledeki tahmin, soru ve yorum dolu cümlelere bedel bu makaledeki net çıktıları görelim. Birlikte okuyalım. Evrim açısından en büyük sorunlardan biri hayvan ve bitki hücreleri olan ökaryotların prokaryot adı verilen öncül bakteri benzeri hücrelerden nasıl türetilmiş olabileceğidir. Yani nasıl evrimleşmiş olabileceğidir. Prokaryotların aksine ökaryotik hücreler yüksek oranda bölümlere ayrılmıştır ve bakterilerde veya arkelerde yani bakteriyel olmayan tek hücreli prokaryotlarda bulunmayan çekirdek, mitokondri ve bitkilerde kloroplast gibi zara bağlı organeller içerir. Diğer birçok genetik ve moleküler farklılıkla birlikte prokaryotlarda bulunmayan bu karmaşık hücresel organeller evrimin bir şekilde başarması için kapatılamaz bir boşluk oluşturmaktadır. Bakınız çok çarpıcı cümleler. Devam ediyoruz. Evrimciler uzun zamandır ökaryotik hücre çekirdeğinin ve diğer karmaşık hücresel özelliklerin kökenine dair spekülatif olmayan bir açıklama getirmeye çalışmaktadır. Yaklaşık 50 yıldır oldukça popüler olan bir fikir, mitokondri ve kloroplastların endosimbiyoz adı verilen efsanevi bir süreçten türediğidir. Bakınız efsanevi diyor.
Bu açıklamanın özü mitokondrinin işlev görmek için ihtiyaç duyduğu bazı genleri içeren küçük dairesel bir DNA parçasına sahip olması ve bunun bir organel replikasyon süreciyle birleşmesidir. Bu işlevsel kombinasyon bakteriyel DNA'nın nasıl oluşturulduğuna ve bakterilerin nasıl çoğaldığına benzemektedir. Ancak görünüşler yalnızca yüzeyseldir. Yani bu benzerlik görünüştedir diyor makale ve yine benzerliklerden yola çıkılarak evrim iddia edildiğini ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla bu evrimci endosimbiyoz iddiaları da yine bilim değil, analojik, homolojik benzerliklere dayalı felsefi görüşe dayanıyor. Dönüp dolaşıp maymun insan morfolojik benzerliğinin farklı versiyonlarıyla, mikroskobik düzeydeki türevleriyle karşı karşıyayız. Başka da bir şey yok. İçi tamamen kof ve batıl felsefeye dayalı iddialar. Devam edelim makaleye. Uzak geçmişte bir noktada prokaryotik bir hücrenin, belki de bir arkeanın, bir bakteriyi, belki de bir proteobakteriyi yuttuğu ve ardından herhangi bir bilimsel açıklama yerine sihirli bir sıçramaya başvurarak yüzlerce genin bir şekilde yeni amaçlar için perakende hale getirildiği iddia edilmektedir. Bakınız çok çarpıcı ifadeler. Adeta dalga geçiyor bu iddialarla ve bilimle bağdaşmadığını, çeliştiğini ortaya koyuyor. Devam edelim okumaya. Buna ek olarak binlerce genin de hücre çekirdeğine aktarıldığı, diğerlerinin ise atıldığı düşünülüyordu. Tüm bu senaryo için, bakınız senaryo ifadesine de dikkat ediniz lütfen. Tüm bu senaryo için temel fikir, başlangıçta hem mitokondriyal hem de ökaryotik nükleer genomlarda bakteriyel genlerle, özellikle de proteobakterilerle benzerlik gösteren bölgelere sahip genlerin erken keşfiyle desteklenmiştir. Yani yine benzerliklerden evrim çıkarma primitif refleksini görüyoruz. Primitif refleks ne demek? Emme refleksi, arama refleksi, yakalama refleksi gibi bilinçsiz, immatür bebek refleksleridir. Zamanla insan büyüdükçe bilinç gelişir ve bu refleksler kaybolur. Ama maalesef bilim geliştikçe bu evrimci zihniyetin bilincinde bir değişiklik olmuyor. Bir benzerlik görünce hemen işte evrimin kanıtı diye olayın üstüne atlayan komedi, immatür refleksler devam ediyor. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.